Merhabalar, ben Cihan TEKOĞLU. TOBB ETÜ Makine Mühendisliği Bölümünde mekanik alanında profesör olarak görev yapıyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümünden mezun oldum. Ondan sonra Hollanda'da Groningen Üniversitesi'nde doktora çalışmalarımı yaptım. Sonra Belçika'da Université Catholique de Louvain'de postdoktora çalışmaları yaptım. Ondan sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de de TOBB Üniversitesi'nde çalışmaya başladım. O günden beri, 2011'den beri bu üniversitede çalışıyorum ve dediğim gibi malzemelerin mekanik davranımı, mikromekanik konularında araştırmalar yapıyorum. Makine mühendisliği enerjiyi dönüştüren veya hareketi dönüştüren sistemlerin tasarımı, üretimi ve hatta pazarlamasıyla ilgilenir. Şimdi enerjiyi dönüştüren sistem derken hani günlük hayattan aklımıza hepimizin tanıdığı örneklerden bahsedecek olursak bir arabayı düşündüğünüz zaman benzinin yanmasıyla ortaya çıkan enerjiyi mekanik enerjiye yani harekete dönüştürüyor. Bu sistem dediğimiz tabii bir sürü farklı fonksiyonu gerçekleştiren parçalardan oluşan bir bütünü kastediyoruz. Bir arabayı düşündüğünüz zaman işte burada arabanın motoru var, bir sürü ara elemanlar, işte kirişler, kolonlar, yaylar, şaftlar, kaporta, plakalar, kabuklar, şasi. Dolayısıyla bütün bu parçaların tasarımı, tasarımdan kasıt topolojiyi, şekli, büyüklüğü belirleme, malzeme seçimi, tasarımı, üretimi ve bütün bunların bir araya getirilmesiyle ilgili bütün faaliyetlerde makine mühendisleri iş yaparlar. Tabii örnekler çoğaltılabilir. İşte bir çamaşır makinesi düşündüğünüz zaman o da elektrik enerjisini içerisindeki davlumbazın dönmesine dönüştürüyor mesela. Tabii ben mekanikle ilgilendiğim için mekanik kısımlarına örnekler verdim ama bütün bu sistemlerde bir taraftan da sürtünmeden dolayı veya başka etkilerden dolayı ısınma ortaya çıkıyor. İşte bu ısının kontrol altına alınması, soğutma sistemleri, bunlarla da makine mühendisleri ilgilenir. Dediğim gibi imalatla ilgilenir. Yine bir hareketi dönüştürmek için bir mekanizma kurmanız gerekir. Birbirine bağlı sistemler. Siz doğrusal bir hareket yaparsınız, onu dönmeye dönüştürmek için. Bu da işte mekanizma tasarımı gibi. Yani bizde aslında dört temel başlıkta toplanabilir makine mühendisliği altındaki faaliyetler. Bunlar mekanik, ısı enerji, makine teorisi ya da mekanizma, imalat, malzeme imalat alanları. İşte bu dört alanda dersler verilir, eğitimler verilir uygulamalarıyla beraber ve makine mühendisleri bunlardan sorumlu olur. Zengin bir akademik kadrosu var. Bu akademik kadrodaki üyelerin hepsi eğitimlerini Türkiye'nin gözde üniversitelerinde tamamlamışlar. Ardından yüksek lisans ve veya doktoralarını ve veya post doktoralarını yurt dışında dünyanın önde gelen üniversitelerinde çalışarak tamamlamış hocalarımızdan oluşuyor. Dolayısıyla zengin bir kadromuz var farklı alanlarda çalışmalar yapan veya dersler veren. Tabii bizim üniversitede öğrenci sayısı, hoca sayısını düşündüğünüz zaman ilişkiler biraz daha samimi olabiliyor. Öğretim üyelerinin öğrencilerle daha fazla vakit Mümkün olabiliyor. İşte öğrenciler daha erken sınıflardan itibaren akademisyenlerimizin tabii bir sürü farklı projesi oluyor. Bunların arasında bilimsel projeler TÜBİTAK'tan veya benzer kurumlardan desteklenen dünyada veya Türkiye'de olduğu gibi sanayiyle işbirliği içerisinde yürütülen projeler de oluyor. İşte öğrenciler bu projelerde daha erken yaşlardan, erken sınıflardan hocalarla birlikte çalışmaya başlıyorlar. Dolayısıyla iyi yetişmiş bir akademik kadro ve öğrencilerle samimi ilişki kurma imkanı bulabilen bir akademik kadromuz var diyebilirim. TOBB ETÜ Makine Mühendisliği eğitim modeli itibarıyla farklı bir yere sahip. Öncelikle bizim eğitim modelimiz, bu tüm üniversite için geçerli, sadece makine mühendisliği için değil ama uygulamalı eğitim modeli denen bir eğitim modeli. Bu modelde ortak eğitim konsepti var. Bu şu şekilde işliyor. Öğrenciler geliyorlar. İlk 5 dönem ders alıyorlar. Ondan sonra bir dönem ortak eğitim. Bir dönem dediğimiz 3,5 ay civarı. 70 iş günü bir sanayide, bir firmada bilfiil çalışıyorlar. 6. dönem oluyor bu. Ondan sonra geri dönüp bir dönem eğitim daha alıyorlar. Sonra tekrardan bir dönem ortak eğitim yapıyorlar. Yani 70 iş günü bilfiil bir sanayi kolunda çalışıyorlar. Sonra tekrar gelip bir dönem daha ders görüyorlar. Sonra en son 3. kere yine ortak eğitime gidiyorlar. Yani bu uygulama eğitim modeli sayesinde öğrenciler derslerde öğrendikleri teorik konseptleri ve laboratuvarda desteklenen işte pratik uygulamaları bilfiil sanayide uygulayarak kendilerini geliştirme imkanına sahip oluyorlar. Dolayısıyla bu bizim eğitim anlayışımızı farklı kılan bir anlayış. Endüstriyle tabii işbirliklerimiz çok geniş. Bunun ötesinde modern laboratuvar olanaklarımız var. Yani her alanda robotik, mekatronik, imalat, ısı, akışkanlar mekaniği, bütün bu alanlarda teorik bilgiyi uygulamalarla, deneylerle güçlendirecek laboratuvar olanaklarımız var. Ve bizim üniversite özellikle girişimciliği desteklemeye çalışan bir üniversite. Yani erken yaşlardan gençlerin fikirlerini hayata geçirebilmesi için onlara destek veren, gerekirse çalışma odası veren, projelerine ön ayak olan bir anlayışa sahip. Bütün bu özellikleriyle makine mühendisliğine hem bir taraftan uygulamalı eğitim modeliyle hem de girişimciliği destekleyen bir eğitim modeliyle özel bir konsept geliştiren bir üniversite diyebilirim. Şimdi bizim üniversitede 3 dönem eğitim yapılıyor bir eğitim yılı içerisinde. Diğer üniversitelerden farklı olarak bizde bir güz dönemi var, bir bahar dönemi var, bir de yaz dönemi var. Bu 3 dönem eğitim işte ortak eğitim olmasından mütevellit. Yani biz öğrencilerin hem bir sene iş tecrübesine sahip olmasını istiyoruz. Dolayısıyla 3 dönem ortak eğitim, her biri 3,5 aydan toplam bir sene bilfiil çalışmış olarak iş tecrübesine sahip oluyor öğrenci. Aynı zamanda da 4 senede üniversiteyi bitirebilmesini, lisans eğitimini, artı bir de hazırlık tabii bizde İngilizce mecburi. Dolayısıyla bunların hepsini lisans eğitimini 4 senede bitirebilmesi için 3 dönem eğitim oluyor. Bu 3 dönem eğitim ve özellikle ortak eğitim sayesinde dediğim gibi öğrenciler Tecrübe kazanıyorlar. Tecrübe kazanmanın da ötesinde bir iş yerinde 3 ay çalışmakla birkaç hafta çalışmak arasında büyük fark var. Öğrenci belli bir süre orada kaldığı için iş yerindeki amirleri, ondan sorumlu olan diğer mühendisler vesaire öğrenciyi tanıma, verilen görevleri yerine getirebiliyor mu başarıyla, zamanında halledebiliyor mu işlerini, diğer çalışanla ilişkilerini, bunları çok iyi gözlemleme imkanına sahip olabiliyor. Dolayısıyla bu eğitim sistemi ve ortak eğitim sayesinde açıkçası bizim öğrencilerimizin çoğu daha üniversiteden mezun olmadan ikinci ortak eğitimleri, bazen üçüncü ortak eğitimleri döneminde aday mühendislik kapsamında firmalarda zaten çalışmaya başlıyorlar. Çoğu zaman da son ortak eğitimlerini yaparken firmayla zaten anlaşmış oluyorlar. Hatta bize başvuruyorlar, ortak eğitimi erken bitirme imkanımız olabilir mi diye. Biz de bakıyoruz, firmada işe başlayacaksa öğrencimiz zaten o zaman belli bir miktar ortak eğitimini tamamladıysa ondan sonra tamamdır diyoruz, mezun olmuştur diye öğrencimiz direkt o kurumda çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla bu 3 dönemlik eğitim modeli ara dönemlerin az olması sebebiyle biraz yoğun bir eğitim modeli ama öğrenciye faydasını düşündüğümüz zaman hem kendini geliştirmesi uygulamalı ve teorik anlamda hem de iş bulmada sağladığı avantajı düşündüğümüz zaman bu yoğun çalışmaya değen bir eğitim sistemi olduğunu düşünüyorum. Evet, bizim üniversite tabii TOBB Üniversitesi olduğu için, Odalar ve Borsalar Birliği ile iletişim içerisinde bir üniversite olduğu için birçok firmayla anlaşmamız var. Yani sayısı her geçen gün artıyor, değişiyor. En son hatırladığım 1500 tane falan ortak eğitime giden öğrencilerimiz, firmalar var. Bunların arasında tabii Türkiye'nin en güzide firmaları, işte savunma sanayinde Roketsan'dan, Aselsan'dan, Havelsan'dan tutun da Arçelik'te, FNSS'te çalışan, yani hemen aklınıza gelen her kurumda çalışan öğrencilerimiz var. Böyle büyük firmaların dışında küçük boy ölçekli firmalarda da öğrencilerin isteğine göre, yerleştirme sistemine göre çalışan öğrencilerimiz de oluyor. Yani çok geniş bir portföyümüz var. Öğrencilerin çalışmak isteyip de çalışamadığı bir firma yok diyebilirim. Yani o kadar geniş bir ağ içerisinde ortak eğitimimiz. Şimdi bu uygulamalı eğitim modelinin avantajlarından bahsedecek olursak bir de şununla bağlayalım. İşte hoca-öğrenci ilişkisi. Benim mesela her zaman ders dışında da yetişmesine katkıda bulunmak istediğim öğrenciler olur. Burada iki tane amaç var. Bir, benimle çalışacak yüksek lisans doktora yapacak öğrencileri yetiştirmek. Ama her öğrenci bu yolda ilerlemek istemiyor akademik alanda. Geriye kalanların ise sanayide başarılı olabilmesini sağlamak. Mesela en son benim 8 kişilik bir öğrenci grubum vardı. Ders dışında da faaliyetler gösterdiğimiz, işte çalışmalar, yeni konular öğrendikleri ya da benim projelerimde çalışan öğrenciler. 8'de 8 diyorum ben çünkü bunların hepsi henüz mezun olmadan aday mühendislik yaptılar. Büyük kısmı Roketsan'da iş buldular. Daha mezun olur olmaz. Onun dışında bir tanesi benimle yüksek lisansa devam etti. Yüksek lisansını tamamladıktan sonra şimdi Texas A&M'de dünyanın en iyi akademisyenleriyle beraber doktorasını yapıyor. Bir diğer öğrencim yine yüksek lisansını benimle başarıyla tamamladı. Şimdi doktorasına halen devam ediyor. O da ama Roketsan'da çalışmaya başladı bir taraftan da. Yani dolayısıyla bu Eğitim anlayışı sayesinde hem öğrenciler kolaylıkla istedikleri firmada, önemli olan da bu zaten, istedikleri kendi hoşlarına giden alandaki firmalarda iş bulabiliyorlar veya kendilerini akademik anlamda geliştirmek isteyenler de yine bizimle yüksek lisans, doktora veya dünyanın başka üniversitelerinde, gözde üniversitelerinde yüksek lisans, doktora yapma imkanına sahip oluyorlar. Makine mühendisliğinde okurken bir taraftan yan dal veya çift anadal yapma imkanı var. Yan dal dediğimiz bir diğer bölümün tüm derslerini değil ama bir kısmını alarak o bölümden de yan dal diploması almak. Çift anadal aslında iki bölümü eşgüdümlü olarak bitirmek anlamında. Çift anadal yaptığınız bölümün tüm derslerinden sorumlusunuz. Bizim bölümde yan dal yapmak isteyenler için mesela örnek olarak en az 24 kredi ders alması gerekiyor. İşte bunlardan 16 tanesi zorunlu temel dersler oluyor. 8 tanesi de seçmeli dersler. Dolayısıyla aslında makine mühendisliği konusunda geniş bir bilgi sahibi olmuş oluyor yan dala gelen öğrenci. Bizim öğrencilerimiz de farklı bölümlerde yan dal veya çift anadal yapma imkanına sahip. Öğrenciler daha ziyade elektrik elektronik mühendisliği, malzeme bölümümüz, nanoteknoloji ve malzeme bölümümüzde, endüstri mühendisliğinde çok iki taraflı olarak yan dal veya çift anadal yapan öğrencilerimiz var. Biyomedikal mühendisliği bölümünde okuyup da bizde çift anadal ya da yan dal yapan veya tam tersi durumda onlarda yan dal yapan, çift anadal yapan öğrencilerimiz var. Dolayısıyla yan dal ve çift anadal imkanlarımız var. Burada yalnız tabii belirli bir başarı düzeyinin üstündeki öğrencilerin çift anadal özellikle yapmasına izin veriliyor. Tabii ortalamaların da belli bir düzeyin üstünde tutmaları gerekiyor bölümden mezun olabilmek için, her iki bölümden de mezuniyet alabilmeleri için. Çift anadal ders yükü açısından zor bir uğraş oluyor açıkçası, zor bir eğitim süreci ama mümkün tabii ki de. Mesela bizim yine Roketsan'da şu anda artık yönetici durumunda olan Gizem Demirel diye bir öğrencimiz vardı, bir kız öğrencimiz. Onu da severek söylüyorum çünkü işte kızlar makine mühendisliği okuyor mu falan diye soruyorlar. Okuyor, hem de nasıl okuyor. Gizem Demirel hem bizim bölüm hem de endüstride çift anadal yaptı. Bizim bölümü de dereceyle bitirdi. Endüstriyi de, yani hatırlamıyorum, birinci de olmuş olabilir yani Gizem'in dersleri %99'u AA olduğu için tam hatırlamıyorum ama yani çok başarılı bir şekilde iki bölümde çift anadalla bitirdi. Ama tabii bu birazcık da iyi bir strateji ve planlama yapmaya gerektiriyor. Yani hangi derse ne zaman ne kadar çalışacaksın, hangi dersi ne zaman alacaksın falan. Dolayısıyla böyle bir enerjisi olan, böyle bir niyeti olan, biraz da tabii çalışmayı seven düzenli arkadaşların çift anadal yapması da mümkün, yan dal yapması da mümkün. Yan dal görece daha az kredi olduğu için biraz daha görece kolay yan dal yapmak ama o da aslında bir bölümün yanında bir başka başlı başına farklı bir alanda birçok bilgi kazandırılması anlamında hem faydalı ama bir taraftan da çalışma gerektiren bir eğitim hayatı oluyor. Daha fazla çalışmayı gerektiren. Erasmus programları kapsamında bizim üniversitemizin anlaşmalı olduğu Avrupa'da birçok farklı ülkeden Almanya, Fransa, Polonya, İspanya, şu anda aklıma gelenler ve benzeri diyelim, birçok farklı ülkedeki üniversitelerle birçok farklı bölümümüzün ilişkileri var. Dolayısıyla öğrenciler Önce bir Erasmus'a başvuruyorlar. Bu başvurularda hem ortalamanın etkisi var ama sadece ortalama değil, İngilizce düzeyinde de belli beklentiler var. Bu Erasmus'a hak kazandıktan sonra gidip kendilerinin dersler alabilecekleri bir üniversite buluyorlar kendi gitmek istedikleri ülkede. Ondan sonra ders seçiminde akademik danışmanlarıyla beraber karar veriyorlar. Çünkü işte orada aldıkları derslerde aldıkları notları buradaki mezuniyetlerinde geçerli olacakları için derslerin içeriklerinin birbirleriyle uyuşur olması, %100 aynı olmasa bile uyuşur içeriklere sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla bu ayarlamayı yapıyorlar ders seçimini öğrenciyle hocasıyla beraber. Ondan sonra öğrenci üniversiteye gidiyor karşı tarafa. Karşı tarafta işte bir aksaklık olursa seçilen ders şu şekilde açılmadı vesaire. Orada yine müdahale etme imkanı var. Gittikten sonra eklesil dönemi her üniversitede vardır. Karşı üniversitede eklesil dönemine kadar yine danışma hocasıyla irtibat halinde bir dersin yerine bir başkasını alması falan böyle durumlarda olabiliyor. Sorun çözülüyor. Ondan sonra geri dönüyor öğrenci. Biz de bakıyoruz orada aldığı başarı düzeyine göre bizim üniversitede eşlenik derslerden notlarını almış oluyor. Bu eğitim kısmı. Ortak eğitim için de yurt dışına gitme imkanı var öğrencilerimizin. Burada hem anlaşmalı olduğumuz bizim yurt dışı firmaları var. Oraya gidiyorlar. 70 iş günü yine en az bir ortak eğitim dönemi için çalışmak zorunda o firmada. Ama burada öğrencilerin kendi buldukları firmayı da yine danışman hocaları kontrol ediyor. Yani kontrol etmekten kasıt o firmada gerçekten makine mühendisliği faaliyeti, makine mühendisliğinin alanına giren faaliyetler yapılabilir mi? Ya da bizim öğrencimizin işte ortak eğitim kapsamında kendini geliştirme imkanı var mı? Bu kontrol yapıldıktan sonra o karşı firmayla yine anlaşma yapılıp öğrencimizi oraya da gönderebiliyoruz. Bazı durumlarda yurt dışındaki firmalar ortak eğitim için 70 iş gününü biraz kısa buluyorlar. Dolayısıyla orada da öğrencimize yardımcı olmak amacıyla biz iki ortak eğitimini birleştirip toplam 6 ay, 6 ayı geçen bir süre boyunca tek bir seferde gitmesine imkan tanıyoruz. Orada da yine öğrenciyle beraber ders sistemini, hangi dönem ne kadar ders almasını ayarlayıp mezuniyetini de geciktirmeden 6 aylık bir ortak eğitim yapabilmesi için yurt dışında imkan sağlamış oluyoruz. Evet, şimdi üniversite tercihi önemli bir tercih. Birincisi en az lisans eğitiminden bahsediyorsak 4 sene, bir de İngilizce öğrenmek istiyorsanız ya da yabancı dil diyelim, bir sene hazırlık dönemi, 5 seneniz en az sadece lisans için hayatınızı geçireceğiniz bir yerden bahsediyorsunuz. Bu birinci kısmı işin. İkinci kısmı mezuniyet sonrası çalışmak istediğiniz ya da çalışacağınız ortam. Dolayısıyla bu seçim çok önemli. Ben şuna inanıyorum. Öncelikle kendi ilgi alanınızı keşfetmeye çalışın. Bu çok kolay bir şey değil. Çünkü kendimden de biliyorum. Meslekler hakkında çok fazla bir fikir sahibi olamıyoruz gençlik yıllarında. Ama özellikle üniversite seçmeye yaklaşırken çevrenizdeki insanlardan sorup soruşturun ilk başlarda hangi meslek? Yani kendiniz o meslek yapsanız mutlu olur musunuz? Bir. İkincisi meslek için gerekli bilgiler diyeyim, beceriler size uygun mu? Örneğin makine mühendisliği eğitimi dediğimiz işin içerisinde En büyük kısmı fizik ve matematik kapsıyor. Dolayısıyla fiziğe ve matematiğe ilginiz varsa makine mühendisliğinde gayet başarılı olabilirsiniz. Onun dışında çalışma ortamlarını düşündüğünüz zaman makine mühendisi aslında biraz zengin bu anlamda. Hemen her yerde, yani bir Ar-Ge departmanında işte benim akademisyen olursanız mesela bilgisayarla daha ziyade ya da deneyselseniz laboratuvarda çalışabilirsiniz. Bir Ar-Ge departmanında aslında çalışanlar da bana benzer işler yapıyorlar. Onlar da bilimsel araştırmalar, işte teorik modeller ya da simülasyonlar yapıyorlar veya deneysel olarak laboratuvarda çalışıyorlar. Böyle bir atmosfer hoşunuza gider mi? Veya üretim hattında çalışırsanız orada üretim hattında çalışmak, bir sürü farklı insanla iletişim içerisinde olmanız lazım. İşte orada biraz da zamana karşı yarışmanız gerekiyor vesaire. Veya direkt sahada çalışan makine mühendisi olabiliyor veya pazarlama alanında çalışabilirsiniz falan. Çünkü gündelik hayatta kullandığımız bir ürün, örneğin elektrik süpürgesi. Bunun pazarlamasını bir makine mühendisi yapmaz. Ama bir çekme testi cihazı diyelim ki bizim mühendislikte çok sık kullandığımız malzemelerin mekanik karakterizasyonu için bir cihaz. İşte son derece pahalı bir cihaz ve bunu da zaten herkes satın almıyor. Bu işin uzmanları ya üniversiteler ya firmalar. Dolayısıyla bu cihazın teknik özelliklerini bilen birisinin anlatması gerekiyor. Yani bunun pazarlamasında da bir mühendis ve makine mühendisi çalışıyor. Dolayısıyla hangi sektörde çalışmak sizin hoşunuza gider? Sizin seçeceğiniz bölüm bu sektöre uygun mu? Veya seçtiğiniz üniversite size iş imkanı yaratabilecek mi? Bütün bunları göz önünde bulundurarak seveceğiniz, mutlu olacağınız ve siz çalıştığınız zaman sizin başarıya ulaşmakta önünüzü açacak bir üniversite ve bölüm tercih etmenizi tavsiye ederim.